Kadir Gecesi Bulgaristan'ın eski başkenti Veliko Tırnovo'da büyük bir coşku ve yoğun katılımla idrak edildi. Bölgenin en kadim camiinde düzenlenen programda soydaşlar bir araya geldi. Gecede Kur'an-ı Kerim tilavetleri, Mevlid-i Şerif, kasideler ve ilahiler yankılandı. Cemaat, salavatlar ve tekbirlerle manevi bir atmosfer yaşarken zikir halkalarıyla Kadir Gecesi'nin feyzine ortak oldu. Programın kapanışında ise Edirne'nin tanınmış duahanlarından Nuri Böcekbakan dua etti.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel-zalimin. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Kainatı ve bütün mevcudatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren, istediği zaman yegane almak gücünün sahibi olan, esirgeyip bağışlayan Yüce Allah'ım, sensin Rahim, sensin Kerim, sen her şeye gücü yetensin Allah'ım. Methü senan için kalem tutan eller, tesbihin için ikrara gelen diller, zikrin için takvaya susamış gönüller hürmetine ya Rabbi. Felekleri nura, melekleri surura, alemleri huzura kavuşturan Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine ya Rabbi. Bizler dinden imandan aldık nuru. Ezanda, Kur'an'da bulduk safayı. Başımızın tacı ettik Muhammed Mustafa'yı. Yolundan döndürme bizleri Allah'ım. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz, uğraşımız yolunda olsun. Rızkımızı bol, mutluluğumuzu daim eyle Allah'ım. En büyük öksüzlüktür Kur'ansızlık. Bizleri Kur'an'dan öksüz bırakma Allah'ım. Arştan ayet ayet Kur'an'ı indiren, Habibini alemlere rahmet olarak gönderen, bizi imanla, İslam'la şereflendiren Yüce Allah.
Yolundan döndürtme bizleri. Kalbimizdeki iman ateşini söndürtme. Settar-ı uyupsun sen. Günahları affeder, ayıpları örtersin. Şu mübarek Kadir Gecesi hürmetine bizleri affeyle Allah'ım.
Programda konuşan bölge müftüsü de biz burada varlığımızı, kültürümüzü, dinimizi ve kimliğimizi yaşatabiliyorsak bunda Türkiye'nin katkısı büyüktür. Ana vatanımızın bizlere olan ilgisi ve desteği bizler için çok kıymetlidir diyerek Türkiye'ye teşekkürlerini sundu.